Merhaba arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Bak.
Ben Serdar.
Kafanı kıracağım. Gel buraya. PvP açık olsaydı gösterirdim sana bak.
Merhaba arkadaşlar bugün.
Dünyadan atardım vallahi bak.
Merhaba arkadaşlar bugün Enes'le
Skyblock Adventure oynayacağız. Yes.
Skyblock Adventure. Bunu Ekran Zekan'ı görmüşsünüzdür oynadığını.
Adventure.
Ekran Zekan oynamıştı Enes. Görmüşsünüzdür.
Yani. Biz de çekelim dedik Adventure.
Biz onların öğrencisiyiz falan.
Adventure. Uyduruyor Serdar.
3 tane silme
Abi ben odunları kesiyorum şu ağacı.
Gece başladık ya.
Evet, o kötü oldu ya. Aslında sabah başlamamız lazım. Şunu set time yapayım mı?
Ya kalsın öyle.
İyi tamam.
Abi sen peaceful al.
Server açtığımda geceydi şimdi yani.
Sen peaceful aldın mı?
Hayır, benim easy'di.
Her ay server.
Yok.
Abi yine aynı şeyler olmasın.
<laughs> Biliyorum boş.
<laughs>
Böyle biz geçen video çekmeye çalışmıştık. Zombi partisi, Creeper partisi oldu. Onu da ben mutlaka koyacağım YouTube'a, merak etmeyin. Zombi ve Creeper partisi. Abi bir saysak var ya, 20 tane zombi Creeper vardı.
Aynen.
Ben oha dedim, bu ne?
Ben de bir gittim oraya, yol çektim. Bir baktım. Tam yol bitiriyordum.
Abi jungle sapling buldum. Şuraya koyayım.
Abi bir tane yol çektim, oraya koyma.
Oğlum kalsın orada değil mi?
Kalsın. Yol çekmiştim, tam yol çektim ve zombi geldi vurdu dünyanın aşağı.
Kalsın. Ya ben o kadar sinirlendim. Game mode'dan Diamond zırhlar aldım, Diamond kılıçlar aldım. Bir de tek yol üzerinde olduğum için geliyor skeleton okla bir vuruyor, tak dünyanın öbür ucu.
Yani.
Sinir oluyorsun ya.
Adadayız bir de.
Aynen o var.
Uçan bir adada.
Sky block ya, uçan uçan. Ruçan. Aa, uçanlar ruçana geldi.
Abi daha bitmedi mi? Lan!
Ne oldu?
Yere düştüm.
Ay helal. Sana ne diyeyim ben başka, helal.
Abi ben bu şeyin görevlerini açayım bir.
Al abi sana şunu vereyim ben. Just.
Agız magız.
Öf neyse boşver. Ben de biraz toprak kazayım o zaman. Şurasını. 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 Evet.
Abi FPS çok düştü yani.
Aynısı bana da oluyor. Çıkıp girmen lazım. O Fraps'ın o şeyi Fraps'ın, evet beyler biz Fraps kullanıyoruz. Fraps'ın Serdar Fraps'ın o sürümü acayip kastırtıyor. Ben de eskiden onu kullanıyordum. Ben de 3.5.7 kullanıyordum.
Sonra kasma gitti.
Ama artık 3.5.7 kullanmıyorum ben.
Kasma gitti.
3.5.9.9 kullanıyorum. O daha iyi. Kastırtıyor diğerleri.
Kasma şimdi. İyi güzel.
Gidip geliyor işte.
Boş ver, ben kullanayım bunu. Yeni. Şimdi görevlere bakayım ben.
Bu ne oğlum, çok komik bir yol oldu bu ya. Sağ sol sol sağ sağ sol sol sağ, bu ne ya?
Bir tane cobblestone generator yapalım.
İyi yap bakalım. Love falan aldı adam bile ya.
Şunu.
Yeter. Versene abi, ben yapayım.
Yok.
Abi bir ver. Ya oğlum bak. Söveceğim seni Serdar.
Artık çok geç.
Sövebilirim hala.
Abi bana balta geldi.
Baltamı ben attım çünkü.
Lay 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 lay.
Zaz.
Lan!
Yine mi düştüm?
Aynen.
TP at.
Abi öldüm zaten, nasıl tepe. Al yeni düşerim.
Ben de yanıyordum.
Abi. <laughs>
Oğlum ya Serdar sen niye failsın?
Abi sen ne yapıyorsun? <laughs>
Kırıyorum kabustum.
Hayır yeni misin?
Saçmalama. Ya bazen öyle laglar oluyor serverda ya.
Bak değil bak.
Konuşma lan. Aa, kırıl artık. Taşa bak.
Biz adaya sıçış vol 1.
Evet at, Allah. <laughs> Çok sinir oldum söyle.
Abi şimdi
Adayı boklama bölüm 1.
ha, adaya sıçış.
Minecraft Skyblock. Adayı boklama 1.
Hayır, adaya sıçış vol 1.
O olur. Fark etmez.
Adanın içine etme. O da olur bak, o da güzel.
Abi bu Skyblock Adventure'da End'e gideceğiz ya.
Neyde gideceğiz?
End.
Ha, sona.
The end.
Sonu the end. Sonu görebileceğiz mi? Hiçbir fikrim yok bu arada.
Biz yapamayacağız. Oh.
Ve abi ben yine kronometre açmadım.
Abi chestlerle crafting table havada.
Abi ben yine craft şey açmadım kronometre. Ne yapacağız?
<laughs> Bilmiyorum ne yapacağız.
Ulan niye kırıyorsun orayı bak? Kafanı kırarım ha. Kırma orayı, kafanı kırarım bak.
Abi şuraya koyacağım.
Koyma lan oraya.
Ya artık yapacağım. Abi havaya mı koyacağız? Lan! Neden?
<laughs> Güzel oldu.
Tamam. Ah gündüz oluyor. Abi şimdi ikinci görev bir tane çalışma masası yap, tamam yaptık.
Beyler ben One Pro Gaming Channel'ın Facebook sayfasını da açtım. Ondan sonra ASKFM açtım. Soru sorabilirsiniz. Yani hep videoların altında onların linkini veriyorum zaten. Tüm videoların altında veriyorum onların linkini.
O veriyor. O veriyor, ben vermiyorum.
Sen de aç lan One Pro Gaming diye. Senin channel'ın adı ne ki?
Abi normal benim ismim zaten. Benim şey yok.
Bir ad koy channel'ına. Aa!
<laughs>
Bir tane 10 tane kablo, bir tane 64'lük toprak, bir kazma. Ananın TP. At ya. TP at. Abi yine düşüyorum TP.
Ulan ya. Abi senin ismin yazan çok uzun.
O ne programming.
Abi ikide bir büyük ara basıyoruz.
Ya büyük harfle gereksiz.
Neredesin?
Sağ ol kankam.
Zaten öldün ki.
Şimdi abi bir 64'lük, bir tane de 5 7'lik vardı.
Sen pis hileci.
Ondan sonra şunlardan nerede o ya? Ha, bir tane şundan, bir tane şundan.
Bu sen taş katsana.
Başka ne vardı? Ben başka bir şey yoktu diye söyledim. Heh.
Ve şu Enes çok pis hileci.
Ne dedin sen? Ah ay be.
Abi ben bunu çoktan biliyorum. Bak yine oldu, yine oldu.
Abi bari başlatırken saate baksaydık ya.
Saate baktım 11:16 geçiyor.
Şimdi demiyorum gerizek.
Yeni <laughs> Ben de troll şey olsun diye. Muhammed olsun diye. Muhammed. Muhammed.
Muhabbet.
Muhammed.
Pırt. Aa, yol çekmeye başlamış bir adam hiç söylemiyor ya.
Allah! <laughs>
Sen yol çekmesen olur mu Serdar? Sen düşüyorsun. Abi bu üçüncü, buradan bu üçüncü düşüşü.
Bana ne abi, ben de game mode'lu. Ben de game mode'lu.
Ya al abi.
16'dan toprağım var.
16 tane torç mu?
Toprak.
Ben de diyorum torç nerede yaptı bu?
Kömür var ki. <laughs>
Ha, var.
Evet var. Aşağılar kazınca geliyor. Bak görür.
Vay Moonstar.
Abi.
Moonmök. Moonbird.
O benim de lan.
Abi dur ağaç yapalım.
Abi.
Ne ağacı lan? Kılıç diyeceğime ağaç diyorum.
<laughs> Hadi abi.
Ağaç yapalım. Ağaç yapılıyor değil mi? Ağaç yapalım azıcık.
Abi monitörden tiplere bak.
İşte azıcık ağaç yapalım.
Abi.
Ananı ben amanı şeyi unuttum.
Yey. Neyi?
Şey almayı unuttum.
Kazma.
O at değildi. Heh. Dur lan bu kadar yoktu 32 tane.
Abi bence şu The End'in olduğu yere gidelim. Ama End'e son gidelim.
Yani de sonra ederiz onu. Şimdi şöyle.
Abi kırsana oğlum taş, biraz taş kır. Fırında yaparız. Ben şimdi şuraya bir yol çekmeye başlayayım. Shift'e basıp tutuyorum, elim ağrıdı.
<laughs> Tamam abi iki tane kılıç yaptım ben diğer yerdeki şeye gidiyorum.
Mantar mı keseceksin?
He, mantar. Monster. Ben ona star diyorum.
<laughs>
Hayır sakın düşme, cidden öldürürüm seni. Gerçi düşmesi olanaksız da. Hayır. Beyler işe bakın ya.
Abi.
Abi Monster yola geldi. Monster'ı yola getirdim. Vaa!
Abi içeri sok şimdi.
Oley kestim.
Ama aşağı düştü.
Hayır etten de 5 tane aldım.
Aldın mı? Abi.
Tabii oğlum Monster'ı yola getiririm oğlum ben. Adam ol.
Adam yolda öldürüyor. Adam pro değil.
Oğlum Monster'ı ben yola getiririm, adam ol bana.
Adamın ismi öyle zaten. One Pro Gaming. Daha yani. Abi şuradaki taşı kaz var.
Abim King ya.
Vallahi bilmiyorum.
Vallahi değil.
Şu bone meal'ı acıyıp şunu büyütsem mi ya?
Acıma.
Acımayayım, evet, doğru söylüyorsun. Gel abi, sana bir tane kılıç vereyim.
Şimdi
Al abi. Gel gel.
ne yapıyorsun?
Al. Kullanılmışlı. Sıfırını ben aldım. Gua. Ananın. 5 tane, 4 tane bilmem ne. Aman hatırlarım, boşver.
<laughs> Abi. Ha sıfır.
Şimdi neydi?
Ha. Abi 5 tane 4 tane şey.
Hatırladım, evet hatırladım. Bir dakika, 5, 6 oldu.
Abi.
Tamam. 5 tane et.
Bence biz burada video bitirelim, çok zaman oldu.
Zaman.
Zaman geçti.
Ananı niye yanıyor burası?
Hadi lan bitirelim videoyu.
Tamam beyler. Abi 6 tane olmuş. Dur şuraya. Evet beyler, biz burada videoyu bitiriyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür.
Evet.
Aa!
<laughs>
Game moddaydım ki. D, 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 D. Kurtuldum. Yeah, fuck yeah.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüz de burada bitti.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kötü Facebook.
Biz iyi
Boş ver orayı ya. Ben ne diyorum, sallıyorum işte.
kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Ve hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Klik, klik, klik lan klik.
Bitti.